İkizler Burcu haftalık gündemine hoş geldiniz. Bakalım ikizlerimiz bu hafta neler bekliyor? Joker'le başladık. Aa, ay. Kendi burcum ya, illa sululuk yapacağım. Tabii. Bir şey söyleyeceğim. İkizler. Allah Allah. Yani böyle şey gibi Allah Allah nidalarıyla geliyorlardı. Ya o kadar çok adım kartı var ki göstereyim bak. 1, 2, 3, <laughs> 4. Ne bu be? Şaka gibi. Çok fazla adım var. Neyse bunları yerine doğruca yerleştirelim. Şimdi sevgili İkizler Burcu, öncelikle bak burada çok yoğun bir ateş etkisi alıyorum. Gösterdiğim kartlardan da anlamışsınızdır. Bu hafta özellikle ateş etkili biriyle bir başlangıç yapma ihtimaliniz çok yüksek. Yani bir başlangıç derken bir adım olabilir, bir mesaj olabilir. Ama bir başlangıç var yani. Bir şeyin temelini atacaksınız gibi geliyor. Bu kişi ex de olabilir ya da next de olabilir ama net bir başlangıç var mı? Var. Sadece burada şey gibi böyle kişinin adımları cılız kalabilir. Bu sizi birazcık böyle tereddüte düşürebilir. Hani şey buna bir şans versem mi vermesem mi? Ay bilemedim deriz ya bazen. Hani biraz öyle bir durum yaşayabilirsiniz hafta sonuna doğru. Hafta başı güzel bak. Şey gibi böyle hızlıca bir adım geliyor. Yani böyle ummadığınız anda bir adım geliyor. Ama hafta ortası şey gibi oluyor böyle. Sanki hiç adım gelmemiş de sanki hiçbir şey olmamış gibi böyle bir sessizliğe bürünüyor ortalık. Ondan sonra bu sessizlikten dolayı siz diyorsunuz ki yani ne yaptın, ne oldu? Hani o adımı atan da sendin, şu an susan da sensin, senin amacın ne? Diyebilirsiniz. Ama siz bunu derken, siz böyle kendi kafanızda düşünürken, plan yaparken, karar almaya çalışırken bu büyük ihtimal eril bir adım da o yüzden beyefendi diyeceğim. Bu beyefendi tekrardan bir harekete geçiyor. İkizler Burcu bak bu hafta ilişkiye de başlayabilirsiniz, flörte de başlayabilirsiniz. Net adım aldığınız bir hafta ve ateş grubu olma ihtimali, yani burcu ya da ne bileyim yükseleni koç, aslan, yay olabilir. Ama net bir adım alıyorsunuz. Alıyoruz. Ay ben almayayım, siz alın. <laughs> Hakkımı size devrediyorum bebişlerim. <laughs> Bakalım bir eril dişil konuşturma yapalım. Erilimiz dermiş ki seni sosyal... Ne? <laughs> Ay, dermiş ki seni sosyal medyada engellemem, sana kötü sözler söylemem, sana kötü davranmam, seni sevmediğim anlamına gelmez ki. Hadsiz. Bu engellemiş mi sizi? Utanmadan. <laughs> Ne anlama geliyormuş beyefendi? Bu beyefendi baya baya engel koyan bir tip herhalde. Peki dişil enerji ne dermiş? Oh be, işte bu ya. Ah canım dişiller. Dişilimiz de dermiş ki ben sensiz de mutluyum. Çünkü artık kendimi seviyorum. Şey böyle kapak hareketi falan yapacağım da olmayacak şimdi. <laughs> Ama dişil çok güzel söylememiş mi? Ben sensiz de mutluyum yani. Ben kendimi seviyorum. Sen hayırdır? Neyse. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik bebişlerim. Ki bence gayet pozitif geldi. Hayatında kimse olmayan ikizler burçları özellikle bunu alıp alıp kabul etsinler. Ha bu arada ilişkisi olanları söylemeyi unuttum. İlişkisi olanlar için de güzel bir hafta. Uzun süredir evliliğinizle ilgili beklediğiniz bir konu, bir gündem varsa bu hafta onunla ilgili sıcak gelişmeler olabilir. Yani böyle uzun süredir mesela atıyorum ev, araba, bir şey almak istiyordunuz ya da ne bileyim çocuk sahibi olmak istiyordunuz gibi şeyler. Eğer evliyseniz bunlarla ilgili gündemleriniz olabilir bu hafta. Ya uzun süredir askıda beklettiğiniz her ne varsa. Evli olan arkadaşlarım için söylüyorum. Bu hafta gündeme gelecek. Öyle işte. Pozitif yönlerini aldık, kabul ettik. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın bebişlerim.